Merhaba değerli izleyenler, yeni bir Geniş Açı programıyla sizlerleyiz. Bugünkü konuğum güzellik uzmanı Şule Gürsoy hanımefendi. Şule Hanım hoş geldiniz, programımıza sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de harikayız efendim. Ee, evet, Şule Gürsoy kimdir?
Şule Gürsoy, on beş yıldır güzellik uzmanlığı yapan, e, akademilerde eğitim veren e, arkadaşınızdır. <laughs>
Evet, çok teşekkürler. Ee, evet, ilk soruyla e, başlıyoruz efendim. Ee, farklı cilt tiplerine göre en etkili bakım rutinleri nelerdir Şule Hanım?
Farklı cilt tiplerine göre en etkili rutin bakımlar, günlük yaptığımız, haftalık yaptığımız, aylık yaptığımız bakımlar vardır. Bu bakımları da uygulamalar yaparken ilk önce cilt tipimizi analiz ettirdikten sonra bir uzman arkadaşımıza ya da hekimlerimize, dermatologlarımızdan tavsiye alaraktan ürün kullanmaktadır. Bu ürünlerde ne olabilir? Sabah kalktığımızda e, gün içerisinde bizim cildimizi daha taze, canlı tutması için e, kullandığımız ürün ilk önce sabah kalktığımızda e, cilt temizliğimizi yapmamız gerekir. Bu temizlik nasıl olur? Bu temizlik ilk önce temizleme jeli, tonik, nemlendirici ve güneş kremi ile olur. Bu bizi gün içerisinde korur. Akşam yatarken tekrar yine aynı şekilde cilt tipimize uygun ürünlerimizi kullanırız. Cilt temizliğimizi yaparız. Jelimizi kullanırız, toniğimizi kullanırız, nemlendiricimizi kullanırız ve e, retinol serumlarımızı kullanırız. Bu şekilde efendim.
Çok teşekkür ediyorum. E, mevsim geçişlerinde cilt bakımı nasıl olmalıdır efendim?
Mevsim geçişlerinde cilt bakımı nasıl olmalıdır? Cilt tipine uygun olmalıdır. Yaz ve kış dönemlerinde cildimiz farklı reaksiyonlar gösterir. Yazın lekelenmeler daha çok olur. Bunun için işte e, tavsiyeler alaraktan evde yaptığımız bakımlarda buna göre bir uygulama yaparız. Bu da nasıl olmalıdır?
Hı hı.
Uzman arkadaşlarımızın veya doktorlarımızın tavsiye ettiği ürünleri kullanaraktan e, uygulamayı yaparız.
Hı hı.
Kışın da ciltimiz kuru olur.
Hı hı.
Nem oranı düşük olur. Bu yüzden e, daha nem içeriği yüksek
Su bazlı.
su bazlı ürünler kullanabiliriz.
Hmm, evet. E, cilt yaşlanmalarını geciktirmek için e, ne önlemler alınabilir diye bir soru yöneltmek istiyorum.
Evet. Cilt yaşlanmalarını geciktirmek için İlk önce hücresel destek lazımdır. Kolajen, C vitamini, E vitamini gibi desteklerle ilk önce içten destek sağlayıp daha sonra cildimizi uygun aynı şekilde kullandığımız doktor tavsiyesi, dermatologların ya da uzman arkadaşlarımızın güzel güzellik uzmanlığı yaptı, yapan arkadaşlardan eğitim almamız gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Cildimizi kendimiz evde rutin bir şekilde korumamızı sağlamak için.
Evet, evet. Ee, peki <clears throat> şeyi sormak istiyorum. Şimdi ürün alırken marketten e, ya da eczaneden e, ürün alırken neye dikkat etmeli? Hani her e, o kadar çok çeşit var ki e, bu noktada neye dikkat etmeliler? E, bizi izleyenlerimiz için neler tavsiye edersiniz?
Sağlık Bakanlığı onaylı ürünler almamız gerekiyor en başta efendim.
Evet. E, güneş kremi kullanımındaki e, düşünceleriniz, e, güneşin ciltteki etkileriyle ilgili neler söylemek istersiniz diye bir soru yöneltmek istiyorum efendim.
Evet. Güneş kremini muhakkak günde iki saatte bir kullanmamız gerekiyor. Hatta kış dönemlerinde bile kullanmamız lazım. Cilt bariyerlerini korumak adına.
Hı hı, hı hı. Evet. Ee, evde e, pratik olarak e, bize e, yapabileceğimiz, izleyenlerimizin de kolaylıkla yapabileceği bir tarif e, verebilir misiniz Şule Hanımcığım?
Doğal tarif mi istiyorsunuz efendim? Ne, ne?
Evet, doğal tarif.
<laughs> Doğal tarif.
Aha, doğal tarif. Hani herkesin yapabileceği e, bir tarif.
Peeling uygulaması yapabiliriz.
Aha.
Kahve ve bal, kahve peelingi çok iyi gelir. Bunu genel olarak herkes bilir. Cildi arındırır ölü derilerden. Canlılık, tazelik katar. Artı bal ve yoğurt cildin nem dengesini sağlar. Bu tarz tariflerle uygulama yapabiliriz.
Hı hı. Ee, sizin e, merkezinizde yaptığınız uygulamalardan da bahsedelim e, izleyicilerimize. Neler yapıyorsunuz merkezinizde? Hangi uygulamalar var efendim?
Biz merkezimizde e, güzelliğe dair bütün e, uygulamaları yapıyoruz. E, cilt bakım protokolleri var, onları uyguluyoruz. Lazer epilasyon uygulamaları var. E, bunları uyguluyoruz.
Evet, evet. E, profesyonel e, cilt bakım uygulamaları, e, dermapen, bunlar e, botoks, e, P R P, bu uygulamalarla ilgili neler söylemek istersiniz izleyenlerimize?
Evet.
Bu çok önemli bir mevzu çünkü.
Evet, çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Uzman arkadaşlarımız genelde dolgu, botoks işlemlerini yapmaya çalışıyorlar. Fakat e, Bunu dermatolog arkadaşlarımızın yapması gerekiyor. Hekim arkadaşlarımızın yapması lazım. Bunlar yasaklı işlemler efendim.
Hı hı. Yani merdiven altında her e, salonda yapılabilecek uygulamalar değil diyorsunuz efendim, değil mi?
Evet. Evet efendim. Çünkü alerjik reaksiyon gösteriyor. Hatta ölüme bile sebep verebiliyor. Doğru uygulama olmadığı için.
O kadar, o kadar ciddi bir uygulama. Evet, cilt lekeleri ve akne tedavisindeki yöntemlerle ilgili e, neler söylemek istersiniz Şule Hanımcığım?
Cilt analizi yapıldıktan sonra bize gelen e, danışanlarımız mesela akneli ya da işte lekeli ciltlerde istişareler yaptığımızda geldiklerinde biz ilk önce onları hekim arkadaşlarımıza yönlendiriyoruz. Eğer herhangi bir sağlık problemleri yoksa, içten gelen, işte ciğerden, bağırsaklardan gelen herhangi bir sağlık sorunları yoksa biz salonlarımızda e, derinlemesine temizlik dediğimiz cilt bakımları, uygulamaları yapıyoruz efendim.
Hı hı, hı, evet. Ee, sağlıklı yaşam ve e, beslenme ipuçları diye bir e, soru. Bunu açmak istiyorum. E, cilt sağlığını iyileştirmek için e, hangi besinleri kullanmalıyız? Aslında biraz evvel söylediniz. Hani e, C vitamini dediniz, kolajen dediniz, E vitamini dediniz. E, su tüketimi ve e, düzenli uyku alışkanlıklarımızın e, cildimize etkisi hakkındaki e, düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Vücudumuzdaki su tüketimi zaten dengede olmadığı zaman tüm hücrelerimizi etkilediği gibi cildimizi de etkiliyor. Cildimizin nem dengesini düşürüyor.
Hı hı.
Ciltteki parlaklığı alıyor. Aynı zamanda e, uyku problemi olan insanlarda da ciltte yorgunluklar, gözaltı morlukları oluyor efendim.
Hı hı.
Bunlar için de işte e, kullanılan e, daha doğal ürünler kullanmamız gerekiyor. Kimyasal içerikli ürünlerde, kozmetik ürünlerde kullanabiliriz ama cildimize zarar vermeyecek şekilde e, su bazlı ürünler kullanabiliriz.
Su bazlı ürünlerden bahsediyoruz. Evet, evet. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Toparlayacak olursak Şule Hanımcığım, izleyenlerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Şöyle aslında biz cildimize e, önem verirsek e, daha geç yaşlanmayı, e, ondan sonra e, ne diyeyim size, cildimiz kıyafet gibi düşünün. Hani biz şöyle salonumuza gelen müşteriye şunu söyleriz. Cildimizi bir kıyafet gibi düşünün siz.
Hı hı, hı.
Çünkü biz bayanlarda hani kıyafete önem veririz ama cildimize değer vermeyiz, önemsemeyiz.
Hı hı.
Bizim asıl sebebimiz ilk önce kendimize değer verip cildimize, sağlığımıza önem vermemiz gerekir. Hücresel sağlıkla birlikte işte beslenme, beslenmeyle ilgili, ondan sonra destekleyip dışından da cilt protokollerine uygun, cildimizdeki sorunlara uygun uygulamaları yaparaktan cildimize değer vermemiz gerekiyor.
Hücresel beslenme. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Önem vermemiz gerekiyor.
Önem vermemiz gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet efendim.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Evet, e, bugün çok değerli bir konuğa ağırladık efendim. E, güzellik uzmanı Şule Gürsoy hanımefendiye katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. E, Artı beş T V ailesi olarak e, çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Geniş Açı programında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim.